Arkadaşlar diyeceksiniz ki aynı şeyleri yine mi gösteriyorsunuz? Hayır, bu Abubakar'la Jack Tosun'u daha önce gösterdim. Ve burada da Jackson Fernandez ve diğerleri var. Onları alayım. Şöyle. Turbo Atak. Böyle araba kartları. Ben de açtım bunları. İçinde güzel arabalar ve güzel sürücüler var. O zaman ilk kartları dizelim. Bunlar orijinal mi değil mi bilmiyorum. Arkadaşlar şurada bir tane hiçbirinde olmayan pembe bir şey var. Onu buraya koyuyorum. En son açacağım. Onda ben biliyorum ne olduğunu. Bir şey değil mi? Bir yazı gibi bir şey var. Tamam, ondan bir şey olmaz. Yazı var. Ve 7 tane kart var nedense. Bir tane daha olacaktı. Bilmiyorum zaten. Bekleyin. Arkadaşlar üzücü olay, sanki bir tane kart eksik gibi ama bulamadım. İlk kartımızdan başlayalım bence. Bu neymiş? Yan çevirelim. Şöyle bir kart. Araba. Nasıl sizce? Mükemmel değil mi? Ben bayıldım. Sebastian Vettel işte bu arabayla dünya şampiyonu olacakmış. Ben sanmam, olmuş belki de. Oldu, 2022 diyor. Belki oldu. Ama ben sanmam pek olacağını bu arabayla. Çünkü Türkiye şampiyonu değil. Dünya <laughs> şampiyonu olur o arabayla. Bu neymiş? Üf. Bu ne? Sizlere karşılık ben de şaşırıyorum. Bakın. Mükemmel bir araba değil mi? Güneş çarpıyor değil mi çekerken? Bakın. Evet, güneş çarpıyor. Bu arada 2:50 dakikamız, 2:45 dakikamız oldu. Valtteri Bottas. Arabası şu kırmızı. Bir dakika. Şu kırmızı arabası. Üstünde Hero yazıyor. Kırmızı arabasını göstermişler. Yapar bence dünya şampiyonluğunu.
Ve böyle bir araba. Mavisi de çok iyiymiş, kırmızısı da. Bakın mavisi de var şurada. Görüyorsunuz. Kırmızısı da çok iyi, mavisi de dediğim gibi. Son 3,5 dakikamız dolmuş. Ve burada Koreli adamlar var. İsimlerini okuyayım. Perry Gasly ve Yuka Tosun da böyle arabacılar. Ve son yazılı kartımızı alalım. Böyle bir şey. Bu ne lan? Ha, zaten. Dakika.